Soruyorum sizlere. C H P'lisi olsun, İyi Partilisi olsun, Saadet Partilisi olsun, Memleket Partilisi olsun. Yani muhalefetten hangisi olursa olsun. Kardeşim, sizin bu Recep Tayyip Erdoğan'a olan, olan sorunuz, sıkıntınız ne? Erdoğan'a Amerika karşı. Avrupa Birliği zaten onlar da karşı. Bunun İngiltere'si, Fransa'sı, Almanya'sı, bunlar da karşı. İsrail karşı, Ermenistan'ı karşı, Yunanistan'ı karşı. FETÖ'sü zaten karşı. Adamlar açıklama yapıyorlar. Biletimizi aldık, bekliyoruz. P K K, P K K karşı. P K K'lı yöneticiler, terörist elebaşları. Biz diyorlar Kemal Kılıçdaroğlu'nda, Millet İttifakı'nda umut ışığı görüyoruz. Biz bunları destekliyoruz. Amerika Başkanı Joe Biden göreve gelmeden önce zaten yapmış olduğu açıklamalarda zaten açık açık niyetini belli ediyor. Bizim Erdoğan'ı yıkmamız lazım ve bunu yapmak için gerekirse muhalefeti destekleyeceğiz diyorlar.